Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. yedi on üç Temmuz haftasına hoş geldiniz. Sevgili ikizler, bu hafta ay büyüyen ay fazında olacak ve dolunaya doğru ilerliyor olacak. Ee, yeni ayda başlayan girişimlerimizden sonuçlar alabiliriz. Bazı farkındalıklar yaşayabiliriz hafta içerisinde. E, hafta başında ay Akrep Burcu'nda olacak. Ee, bizim için biraz daha günlük işler, rutinler öne çıkabilir. Evde, ofiste birikmiş işlerle ilgilenebiliriz, hesap işleriyle uğraşabiliriz. Sağlığımızla ilgili bazı kontroller gündemde olabilir. Ee, yedi Temmuz'da Venüs ve Uranüs arasında hoş bir etkileşim var. Venüs burcunuzda ilerlemesini sürdürüyor. Dolayısıyla yakın çevrenizden, arkadaşlarınızdan bazı sürpriz davetler alabilirsiniz. Keyifli organizasyonlara katılabilirsiniz. Sosyal hayatınızda bir canlanma olabilir hafta başında. Sevindirici, güzel, heyecanlı tanışmalar da yaşamanız mümkün. Sevgili ikizler burçları, ayın dokuzundan sonra Ay Yay burcuna geçecek. Dolayısıyla daha çok ilişkilerle ilgili konular gündeme geliyor. Eş, partner daha çok ilgi alanınızda olabilir. Süregelen ilişkilerinize zaman ayırabilirsiniz. Bazı yeni tanışmalar gündemde olabilir. İşbirlikleriyle ilgili konulara da daha fazla enerji harcayabilirsiniz sevgili ikizler. Evet, sekiz Temmuz'da Güneş-Uranüs arasında kare açı var. Bu özellikle ani para harcamalarına neden olabilir. Ait olduğunuz sosyal çevre içerisinde bazı e, katıldığınız gruplar içerisinde e, para harcamanızı gerektirecek durumlar olabilir. Biraz daha kontrollü olmanız gerekiyor. E, çünkü beklemediğiniz miktarda bir e, para harcaması olabilir Uranüs'ün etkisiyle. E, o nedenle ani alışverişlerde veya e, yüksek miktarlı e, bazı pahalı ürünleri alırken e, daha dikkatli olmanız gerekecek. Merkür ilerlemesini sürdürüyor ve bu hafta oldukça hızlı olacak sevgili ikizler burçları. Dolayısıyla hafta hızlı geçecektir sizin için. İletişim son derece yoğun, sosyal çevreniz hareketleniyor, seyahatlerle ilgili konular daha aktif olarak hayatınızda yer alabilir. İşbirlikleri, sözleşmeler biraz daha gündeminizde olabilir. Ayın on birinden sonra Ay Oğlak Burcu'na geçince artık dolunay etkileri de gündeme gelmeye başlayacak. on iki Temmuz'da öğleden sonra on dört yirmi dörtte Ay Oğlak Burcu'nun yirmi derecesinde dolunay fazında olacak. Dolunayla birlikte işbirlikleri veya ikili ilişkilerle bağlantılı olarak bazı hisseli paralar, ortaklı gelirler, giderlerle ilgili kavramlar netleşebilir. Özellikle yeni ayda başlamış parayla ilgili bazı girişimlerinizden sonuç alabilirsiniz. Bir banka işlemi, kredi işlemi sonuçlanabilir. Prim, sigorta, e, miras, nafaka gibi bazı konularda gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu dolunayla beraber sürpriz gelişmeler olması da mümkün e, sevgili ikizler. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen haftalık videoları yükselen burcunuza göre de izleyin. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.